Önemli bu. Çünkü bir malum konser tartışması var ya gündemde. Bu arada bana gelen habere göre aslında C H P bu işte C H P'yi konserler üzerinden vuruyor ya, özellikle A B B'ye eleştiri okları döndü bu çerçevede. C H P de bu konserleri biraz azaltacakmış şimdi. Hem çünkü Özgür Özel pazara gidiyor, işte paramız yok, para yok, insanlar zor durumda falan siyaseti yapıyor ve buradan da genel seçim, erken seçim falan diye sıkıştırıyorlar malumunuz iktidarı. Şimdi bu olurken yani birazcık bu konser meselesi de frene basacaklarını öğrendim. Fakat şimdi herkes C H P'li belediyelerin üzerine gidiyor da şimdi ilk kez göreceğiniz belgeleri paylaşacağım sizinle. Bu Menemen Belediyesi, e, İzmir'deki tek AK Partili belediye. otuz Ağustos dokuz Eylül arası inanılmaz böyle bir konserler, söyleşiler silsilesi gerçekleştirildi Menemen'de. Bunlar da e, organizasyon şirketine e, ve sanatçılara ödenen paralar. İşte bir milyon var, bir tane sekiz yüz elli bin var, iki buçuk milyon var, bir tane de seksen beş milyon var ödenmiş olan. dört milyon var. Hani işte bu seksen beş milyon çok dikkat çekici. Ebru Gündeş'e ödenen tamam eleştirilsin de bu seksen beş milyonun acaba hesabını kim verecek? Zaten şöyle organizasyon herhalde Ajda Pekkan'a falan verildi o, tam kime verildi bilmiyorum. Ajda Pekkan'ından bilmem nesine, e, efendim Perihan Savaşlar, Hülya Koçyiğitler, e, söyleşiye geliyorlar, Çilek Sinan Akçıllar, hani o gün dedik ya eleştirilirken A B B, bu Sinan Akçıllara, Hülya Koçyiğitlere akan paralar da madem öyle konuşulsun diye bu vesileyle konuşulmuş olmaya başlansın. Şimdi tabii Menemen Belediyesi borçlu bir belediye değil mi? Evet, borçlu bir belediye. Ciddi S G K borçları da var benim öğrendiğim kadarıyla. Ama bu S G K borçlarını Menemen Belediyesi'nin çözmesi için bir formül bulunmuş. Çünkü bu kadar para nereden olacak Menemen Belediyesi? Bu sekiz yüz elli milyon lira falan paralar verecek. İşte o para bir yerden geliyor. Nereden geliyor? Benim anladığım kadarıyla şuradan geliyor. Ya şöyle bir şey e, yaptırıyorlar genellikle. E, hazinedeki bazı arazileri, bu sadece Menemen'de olan bir şey değil. Başka belediyelerde de var bunun benzeri. Önce belediyeye aktarıyorlar. Daha sonra oradan imar değişikliği yapıp belediyeler bunu hazineye geri satıyor. Bu daha önce de oldu, İstanbul'da falan da çok gördük bunu hatırlayacak olursanız. İmamoğlu öncesi dönemde. Çok haberlerini de yaptık. Yeni bir formül değil bu. Hazine imarı yok mesela. Bunu işte ucuza o zaman belediyeye aktarıyor. Sonra belediye işte imar çıkıyor buna. İmar çıkıyor. Tabii fiyatı yükseliyor. Hazine geri alıyor. Anlatabiliyor muyum? Sonra tekrar değişiyor mesela imar planı. Böylelikle ne olmuş oluyor? Bir cebinden alıyor devlet, bir cebine koyuyor. Ama bu formül sadece yandaş belediyelerimiz için geçerli. Ve yandaş belediyelerimizin düzenlemiş olduğu tabii bu konserler ne oluyor? Gündem olamıyor. Onu eleştiriyorsak bunu da eleştirelim diye bunu not etmek istiyorum.